Kış aylarının korkulu rüyası doğalgaz faturaları. Hava soğudukça kombinin derecesi de artıyor. Ancak evimizi ısıtan doğalgaz cebimizi de yakıyor. Yüksek faturalar özellikle de dar geçimli vatandaşları zor durumda bırakıyor. Bir de üstüne pandemi eklenince faturalarla birlikte faturalar da biriktikçe birikiyor. Faturalarını ödeyemeyen yurttaşlar için İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve İGDAŞ kampanya başlattığını açıkladı. Artık biriken faturalar vade farksız 10 taksitte ödenebilecek.
Evimizi ısıtan ama cebimizi yakan doğalgaz faturalarına taksit imkanı geldi. Artık vade farksız 10 taksitle faturaları ödeyebileceksiniz. Kış aylarıyla birlikte artarak gelen doğalgaz faturaları geçim sıkıntısı yaşayan ailelerin adeta korkulu rüyası. Üstüne bir de pandemi eklenince faturalar iyice birikti. Konuyla ilgili İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve İGDAŞ vatandaşı rahatlatan bir kampanya başlattı. Kampanyaya göre birikmiş ve son ödeme tarihi geçmiş faturalar için kredi kartına vade farksız ve komisyonsuz 10 taksit imkanı geldi. Eğer kredi kartınız yoksa nakit olarak yine vade farksız 4 taksitle doğalgaz faturalarınızı ödeyebileceksiniz. Kampanya hakkında bilgi veren İGDAŞ Genel Müdürü Doktor Mithat Bülent Özmen, 2021 yılının ilk kampanyasında özellikle pandemi nedeniyle ödeme güçlüğü çeken abonelerine destek olmayı amaçladıklarını belirtti. Özmen bu kampanyayla evsel ya da ticari tüketim yapan tüm abonelerimizin doğalgaz ihtiyacını kesintisiz sağlayabilmesini, abonelerimizin varsa birikmiş borç yükünü rahatlıkla ödeyebilmelerini hedefliyoruz dedi. Öte yandan abonelerin internet veya İGDAŞ mobil işlem merkezlerinden taksit işlemlerini yapabileceği belirtildi.